Oğlum yapma lan, yapma yapma. Alo. Alo.
Abla şakalaşıyorlar şaka.
Oğlum çocuk konuşuyor lan.
Şaka yapıyor şaka.
Açsana hadi.
Oy direniyor.
Şımarma çocuk hadi.
İstanbul Arnavutköy'de bir parkta yaşanan olay sadece bir çocuk kavgası değil, akran zorbalığı, şiddet davranışlarının normalleşmesi ve duygusal gelişim eksikliği gibi ciddi sorunlara işaret ediyor. Bu olaydaki saldırgan çocuk, mağdur çocuk ve izleyici konumdaki çocuklar duygusal ve sosyal becerileri desteklenmediği sürece risk altındadırlar. Şiddet bir semptomdur. Altında bastırılmış öfke, anlaşılmamışlık hissi, evde ya da çevrede maruz kalınan benzer örüntüler olabilir. Bu nedenle çocukların bireysel gelişiminde empati, öz denetim, öfke kontrolü, sınır koyma ve yardım isteme becerileri mutlaka erken yaşta kazandırılmalıdır. Aileler, eğitimciler ve toplum olarak hepimize düşen görev çocuklara sadece bilgi değil, duygu eğitimi de vermektir. Çünkü bu tür olaylar anlık bir öfke patlaması değil, görmezden gelinen ihtiyaçların bir yansımasıdır.